Sabah saatleridir. Parlak güneşli ve soğuk bir havanın, şiddetli rüzgarın uğuldayan sesini yırtan suyun gümbürtüsü. Burası Tazı Kanyonu'nun kanyon severlere meydan okuduğu ilk dar boğaz sahasıdır. Kasımlar Barajı'ndan gelen su geniş alüvyon sahasında girdaplar oluştururken, burada karstik yapılaşmanın güneş ve su ile oyununa tanık oluyoruz. Küçük göl halindeki sular sıkışmış, hızla dönüşler yaparak dipten yüzeye girdaplar yaratarak derin ve dar boğaz vadiye girmek için acele ediyor. Su ve rüzgarın yaladığı karstik sarp kayalık duvarın meydana getirdiği olağanüstü güzellikteki doğal şekilleri büyük gürültü koparan, kulakları sağır eden vadi ağzına yayılmış su kütlesinin muhteşem manzaralarının seyri doyumsuzdur. Havzanın hemen önündeki yarılmış küçük ovanın olağanüstü görsel peyzajındaki yayılmış nehir yatağı havzada akarsu biriktirme faaliyetleri bağlamında burada son buluyor. Artık çok derin yarılmış vadi içinde yoluna devam edecektir. Işık zamanının uygunluğu ile güzellikleri daha iyi görmek adına biraz daha yakın çekim ile sahadaki doğa krallığının vahşi gücüne tanık oluyoruz. Doğa ile asla oyun oynanmayacağını sizlere göstermek istiyoruz. Doğanın gücü burada yarattığı görsel oluşumlarından hemen anlaşılıyor. Daha aşağıya inip köprünün altından seyrediyor ve doğanın haşmeti karşısında büyüleniyoruz. Tazı Kanyonu'nun benzersiz doğal oluşumlarında Köprüçayı Havzası Mezozoik dönemi sonlarında gerçekleşen Alp orojenezi sonrasında kara haline gelmiş ve akarsu ağı kurulmaya başlamıştır.
İnsanı dinlendiren, tüm stres ve yorgunluğunu gideren, müthiş özellikleri bünyesinde barındıran Tazı Kanyonu, derin kanyon vadinin farklı dar ve genişlemiş sahaları göz alıcı güzellikler sunar. Mezozoik sonlarında başlayan flüvyal süreçler, Alp orojenezi ve Neojen döneminde meydana gelen Neojen transgrasyonu ile Torosların yükselmesini takiben akarsuların yatağına gömülmeye başlayan sürecin tüm özelliklerine sahiptir. Doğa yürüyüşçülerinin en önemli uğrak sahası olan bu endemik ekosistemlerin yoğun olduğu bölge havzasında flüvyal aşımın ve birikim süreçlerinin başlaması Neojen dönemine karşılık gelmektedir. Bölgede akarsu ağının kurulması ve flüvyal süreçlerin başlaması üzerinden uzun bir zaman dilimi geçmesine rağmen devam eden tektonik süreçler ve gençleşme sayesinde sulak alanın denge profilinden uzak genç bir akarsu olarak havzasını şekillendirmeye devam etmektedir. Bu saha, kanyon sporcularının kanyon geçiş ilk başlangıç noktasıdır. Kanyon ilk başlangıcı Darboğaz Vadisi yerine burası tercih edilmektedir. Yaklaşık tüm kanyonu buradan başlayıp geçmek teknik olarak 2-3 gün sürmektedir. Burada sadece suyun sesi duyulmaz. Geçmiş 1000 yılın yırtıcılarının izleri vardır. Yaşam ile mücadelede geçmiş antik uygarlıklarının izleri hala capcanlıdır. Rüzgarın hışırtısı geçmişin sesine tanıklık ediyor. Köprüçayı Havzası'nın flüvyal topografya özelliklerinin hüzünlü tarihi buradadır. Suyun yön verdiği yeşil yaşamın geçmiş uygarlıklara yaşam kaynaklığı ettiği bu sahada Alp orojenezi ve Neojen transgrasyonu ile yükselen sahaya Miyosen döneminde çökelen kireç taşı ve konglomeralar tersiyer döneminde ve sonrasında devam eden şiddetli tektonik hareketlerle yükselmiş, akarsu yükselen blokları testere gibi keserek dik yamaçlı büyük kanyonları ve burayı oluşturmuştur. Burada suyun sesini dinleyin ve kendinizi suyun derin rahatlatıcı meditasyonuna bırakın. Tüm stresinizden arının. Işık ile molekül dansının büyüsünü keşfedin.
Bu kanyon, Kasımlar Formasyonu üzerinde bulunan Miyosen dönemine ait kireç taşları ve konglomera üzerinde gelişmiştir. Yamaç yükseklikleri yer yer 300 metreyi bulan kanyon ulaşım güçlükleri ve araştırma zorlukları nedeniyle günümüze kadar mevcut literatürde yeteri kadar yer alamamıştır. Yeşilin tüm pastoral renklerinin hakim olduğu dik eğimli ve yüksek yamaçlara sahip olan Tazı Kanyonu, yüksek ve dik yamaçları ile görseli çok güzel manzaralar sunar. Köprü Çayı, Değirmenözü ve Çaltepe köyleri arasında yaklaşık 15 kilometre boyunca menderesler çizerek aktıktan sonra Beşkonak'ın kuzeyinde Köprülü Kanyonu oluşturmuş, Çaltepe'den itibaren ise Tazı Kanyonu'nu yaratmıştır. Kısmen genişlemiş Boğaz Vadi'nin güneşle suyun seremonisinin yansımaları eşliğinde hüküm sürdüğü ekosistemlerin ilkbahar hazırlığı vardır. Köprüçay Konglomerası ya da Beşkonak Formasyonu olarak isimlendirilen derin bir konglomera bloğu yeşil ve mavi ile iç içedir. Teknik malzeme ve kanyon geçiş eğitimi olmadan buralardan geçmeye çalışmak, doğanın bağrına ebediyete göç etmek demektir. Sahanın tektonik hareketlerle yükselmesi sonunda Tazı Kanyonu aşınıma karşı az dirençli olan konglomeraları aşındırıp yatağına gömülerek Köprülü Kanyon sahasını da oluşturmuştur. Her iki kanyon yamaçlarının çok dik eğimli olduğu sahada yamaç yükseklikleri kanyon girişinde 200 ila 900 metreye ulaşmakta, ancak Oluk Köprü ve Yer Köprü mevkisinde 50 metreye kadar düşmektedir. Doğanın olağanüstü güzellikteki resim sanatında su kayalara şekil vermiştir. Doğa krallığında nice ilginç oluşumlar var ki hiçbir ressam bunlarla boy ölçüşemez. Bu doğal tabloda ne isterseniz var. Yansımanın en katıksız doğal renkleri başka nerede olabilir ki? Derin girdapların, sifonların ve sualtı mağaralarının en benzersiz sahasıdır. Tazı Kanyonu yerel halk tarafından uzun zamandır bilinen bir yer olmasına karşın ilk olarak birkaç yıl önce çektiğimiz belgesellerle meşhur olmuştur.
Tazı Kanyonu derin sahasında nice uçurumların kenarından bakmanın nasıl bir duygu olduğuna ancak yaşanarak öğrenilir. Tazı Kanyonu sınırları Antalya Serik, Manavgat ilçeleri ile Isparta Sütçüler ilçesi arasında yer alan Köprülü Kanyon Milli Parkı içindedir. Milli Park'ın kuzey bölümünde Gaziler Köyü mezarlığına yakın bir bölgede bulunuyor. Bu havzadaki en karakteristik boğaz vadiler Tazı Kanyonu ilk girişi ve Köprülü Kanyon güneyinde, Bucakköy çevresinde, Kasımlar Köyü güneyinde ve Aksu ilçesi Yılanlı Polyesi çevresinde görülmektedir. Boğaz vadilerin kanyon vadilerden farkı daha yatık yamaçlı ve geniş tabanlı olmalarıdır. Bu durum sahanın litolojik özellikleri, tektonik hareketlerin şiddeti ve zaman denetiminde gerçekleşmektedir. Havza içerisinde irili ufaklı çok sayıda boğaz vadi yer almaktadır. Boğaz vadiler havza içerisinde daha çok Köprülü Kanyon'un güneyinde aşağı havza kesiminde yer almaktadır. Tazı Kanyonu, havzanın jeomorfolojik olarak en karakteristik yer şekillerinden olan kanyonların en fazla tanınanı ve araştırmalara konu olanıdır. Burayı havzadaki diğer kanyonlardan ayıran en temel özellik, kanyon yamaçlarında asılı kalmış karstik kaynakların akarsuyu beslemesidir. Köprü Çayı kanyondan çıktıktan sonra Tazı Kanyonu'nun da etkisiyle debi miktarını önemli derecede artırmaktadır. Köprülü ve Tazı Kanyonu'nun dik eğimli yamaçlarından yeryüzüne çıkan yeraltı sularının kaynağının tespiti için yapılan çalışmalarda kesin sonuç olmamakla birlikte bölgedeki karstik yapının derin ve karmaşık olmasından kaynaklanmaktadır. Bölgenin son derece karmaşık sistemlerden oluşan flüvyal yapısı aynı zamanda ilgi çekici yer şekilleri ve bu yer şekillerine bağlı ortaya çıkan mikroklima bölgelerin oluşmasına imkan sağlamaktadır. Tazı Kanyon çevresinde sahanın coğrafi özelliklerine bağlı olarak gelişen ekolojik ortamda çeşitli bitki ve hayvan türlerinin yaşaması nedeniyle 1973 yılında 360.600 hektarlık bir alan Milli Park ilan edilmiştir.
Köprüçayı Havzası'nın bir diğer önemli flüvyal topografya şekli Tazı Kanyonu'dur. Tazı Kanyonu bölgeye ulaşımın zor olması ve mevcut literatüre geçmediği için henüz tanınmayan son derece karakteristik bir kanyon vadidir. Kanyon sahası hem düden hem de boğaz vadi karakterlidir. Sahada akan nehir suları uzun zaman sürecinde yatağına dar ve derin şekilde yarmasıyla dik yamaçlı bu alandaki boğaz vadiyi oluşturmuştur. Havzada yaşanan tektonik hareketler sonucunda kireç taşlarından oluşan yatağına gömülmeye başlayan Köprüçayı yamaç yüksekliği 900 metreye ulaşan Tazı Kanyonu'nu oluşturmuştur. Tazı Kanyonu, Köprülü Kanyon'un 6 kilometre kuzeyinde Antik St. Paul yolu yakınlarında yer almaktadır. Tazı Kanyonu'nu kuş bakışı gören bir nokta Doğa Krallığı'nın ne denli güçlü olduğunu sezinletir insana. Tazı Kanyonu'nun yan duvarları 200 ila 400 metre yüksekliğindedir. Kanyonun çevresindeki yaban hayatı canlılığından bir şey kaybetmezken, atmaca, kartal gibi yırtıcı kuşları kanyonun üzerinde sık sık görmek mümkün. Kanyon, Bilgelik Vadisi adı verilen tarihi Yurmedon yani Köprüçay Vadisi'nde Köprülü Kanyon ve Selge Antik Kenti'nden sonra önemli bir gezi noktası olmuştur. Tazı Kanyonu'nun da içinde yer aldığı Köprülü Kanyon Milli Parkı'nda yaşayan belli başlı memeli türleri yaban keçisi, karakulak, vaşak, geyik, dağ keçisi, ayı, tilki, kurt, tavşan, sansar ve porsuktur. Orman içindeki patikalardan yüründükçe müthiş doğa harikası manzarada keyifli anlar yaşanabilir. Yeni keşfedilen Tazı Kanyon sahası nefes kesici manzarası ile son zamanlarda birçok doğa yürüyüşçüsü ve doğasever tarafından çok yoğun ilgi görmektedir. Köprüçay Irmağı dünyanın en temiz akan ırmaklarındandır. Türkiye akarsuları içerisinde düzensizlik katsayısı en yüksek ve en düşük debi oranı ile en iyi olan ırmaklardan birisidir. Türkiye endemiği olan kırmızı benekli alabalık ve diğer su canlıları için önemli bir habitat oluşturuyor. Sularını karstik yapıdaki yeraltı kaynaklarından alan, yaz kış suyu soğuk olan ve yağışa endeksli bir ırmak. Eşsiz tabiatının kollarında ve berrak sularında rafting aktivitesi için muazzam bir alan.
Milli Park alanındaki kanyon oluşumları ve Adam Şeytan kayalıkları milyonlarca yıl süren jeolojik süreç içerisinde günümüzdeki halini almış. Adam Şeytan kayalıkları jeopark alanı olarak düşünülebilecek görsel, jeolojik ve jeomorfolojik özelliklere sahip.